Merhaba arkadaşlar. Satış benim iş hayatımın ilk yıllarından beri gerçekten çok sevdiğim, durmadan kendimi geliştirdiğim bir konu. Hala da durmadan satış ile ilgili bulabildiğim en güzel kitapları bulup okumaya çalışıyorum. Bir zaman sonra satış ile ilgili, yani zaten çok kitap okuduğunuz zaman kitap okuyanlar bilir. Bazı konular biraz daralmaya başlar zaman içerisinde. Satış da öyle bir konu. Artık hep aynı şeyler, aynı satış teknikleri, aynı yani kapatmalar bilmem neler falan, bunları hep hani tekrar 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 okumak artık insana birazcık bıkkınlık veriyor. Fakat arada muhteşem kitaplar çıkmıyor mu? Çıkıyor. Sizlere bir kitap tavsiye etmek istiyorum. Tavsiye etmek istediğim kitap Ekrem Sağel'in Mücevher ve Pırlanta Satış Teknikleri kitabı. Bu kitabı geçenlerde okudum. Yani 1-2 gün oldu bu kitabı okuyalı ve gerçekten hayatımda okuduğum en özel satış kitaplarından bir tanesi haline geldi. Birincisi, hayatınızda hiç mücevher, pırlanta, değerli böyle bir lüks tüketim malzemesi sattınız mı bilmiyorum. Herhalde büyük bir kısmınız satmamıştır ama bu kitapta onun nasıl yapılacağı anlatılıyor. Sadece ve sadece mücevher pırlanta satacaksanız değil, ne satarsanız satın. Bakın isterseniz D&R'da 100 liralık bir kalem satın, isterseniz 10 milyon dolarlık bir sistem satın bir fabrikaya. Bu kitabı okumanız lazım. Bu kitap okumanız gereken kitaplardan. Çünkü bir kere birincisi pırlantanın çok ilginç bir satış tekniği var kendine has. Ve bu satış tekniği hemen her türlü satışta bir şekilde uygulanabilir, bir şekilde buradan örnek alınabilir. İkincisi, bu tekniği Ekrem Bey bu kitabında gerçekten çok güzel anlatmış. Çok net, çok açık ve gereksiz böyle dolanmalara bilmem nelere müsaade etmeden anlatmış. Kitap öyle yani çok kalın bir kitap da değil açıkçası ama çok etkili bir kitap. Az ve öz, gerçekten öz bir kitap. O yüzden ben bu kitabı tavsiye etmek istiyorum. Kitapta böyle çok standart, çok klasik satış teknikleri gibi böyle sunulan basit numaralar, basit akıl oyunları falan böyle şeyler aramayın kitapta. Çok ufak tefek şeyler yok mu? Var tabii ki. Önemli olan bir takım şeyler var. Örnek olarak var. Ama Ekrem Bey bu kitapta satışın gerçekten ne olduğunu anlatmış. Bakın Ekrem Bey'in anlatmak istediğini, eğer bu kitapta ne anlatmak istediğini anlıyorsanız, eğer bunu içselleştirebilmişseniz iyi bir satıcı olmuş sayabilirsiniz kendinizi diyebilirim. O yüzden mücevher ve pırlanta satış teknikleri Ekrem Sağel, Ekrem Bey'e bu kitap için hakikaten teşekkür etmek lazım. Hoşça kalın.